Ve benim bir türlü söyleyemediğim, evet, Arzu Hanım bizlerle birlikte, Arzu Küçüktülü, gerek burç yorumları gerekse çok çeşitli astroloji konusunda sizlerle bu ekranda buluşacak.
Spiritüalizm. Astroloji.
Peki biz psikolog, psikolog size, siz kime?
<laughs>
Tarot olayında nasıl oluyor? Bir sürü kartlar var. Neden insanlar fala daha çok önem veriyor, değer veriyor?
Aslında
Peki izleyicilerimiz <clears throat> ne bulacak, ne görecek ya da
tarot belki kişiye açabiliriz. Canlı yayın yapabiliriz. Olumlamalar nasıl yapılır? Hangi saatlerde yapılır? Ritüel demiyoruz.
Denizde saygın, çok sevilen ve ciddi anlamda da kitlesi olan bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Neden bizi seçtiniz?
Neden sizi seçtik? Öncelikle siz olduğunuz için sizi seçtik.
Kadın kısmının çok enteresan bir şekilde bir talebi var.
Erkeklerin daha çok ama. DM'lerden mesaj alalım o zaman şimdiden.
Olabilir.
Programımız için Medya Karapınar'dan, DM'den programa ön hazırlık olsun o zaman. Boğa burçları mükemmeliyetçidir. Hata kabul etmez. Balıklarda da mesela en belirgin yanlış bilinen özellik duygusal oldukları konusundadır.
Kanalımıza abone olun, bizlere destek verin, güç verin. Arzu Hanım ilerleyen günlerde gerek burç burç olsun, gerekse tarot konusunda, gerekse o söyleyemediğim kelime konusunda sizlerle olacak.
Spiritüalizm. Spiritüalizm.
Sevgili dostlarımız, herkese merhabalar diyoruz. MK Yapım'dayız, YouTube kanalındayız. Yeni yayın dönem için sizler için yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yine spordan siyasete, hayata dair ne varsa, kadın, iş dünyası, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, geçmişte olduğu gibi yine bu dönemde yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ve aramıza yeni katılan bir isim var. Genelde bayan kesimi diyelim artık, bence çok daha mantıklı. <clears throat> İlgi gösterdiği ve benim bir türlü söyleyemediğim bir kelime var. Çok önemli ve yine diyorum kadın kısmının çok fazlasıyla önem verdiği, değer verdiği bir cümle. Neydi?
Spiritüalizm.
Evet, Arzu Hanım bizlerle birlikte, Arzu Küçüktülü. Artık önümüzdeki günlerden itibaren sizler için burada o bahsettiği kelime dahilinde artık size de anlatacak. Gerek burç yorumları gerekse çok çeşitli astroloji konusunda sizlerle bu ekranda buluşacak.
Astroloji.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Arzu Küçüktülü kimdir? Şimdi kamuoyu yakından takip etmesi lazım, bilmesi lazım. Ne iş yapar?
Evet. Arzu Küçüktülü spiritüalizm alanında, astroloji alanında, tarot alanında bakımlarımız var, incelemelerimiz, analizlerimiz var, yardımcı olmaya çalıştığımız konular var. Bu şekilde devam eden bir konu.
Bizim ilk tanıştığımızda vergi levhasıyla çalışan ender mi diyelim artık, tek mi diyelim?
Evet, vergi levhası. Nadir.
Nadir.
Evet, vergi levhasıyla nadir bu işi yapan alanlardan biriyiz.
Bu astroloji hayatın neresinde?
Astroloji kişilik analizlerinde, hayatın tam ortasında herkes burcunun özelliğini mutlaka taşır zaten.
Nedir bunlar? Karakter özellikleridir. Kimin kiminle daha iyi uyumu olabilir? Kim daha hırçındır? Kim daha sakindir? Kime nasıl davranmamız gerekir? Bunlar da burç analizleriyle birlikte halka verdiğimiz hizmet diyelim.
Peki insanlar buna niye bu kadar itibar ediyor? Mesela şimdi ben Boğa burcuyum. En çok kimle evlilik yapabilirim veya ilişki yaşayabilirim diye sordum. Yani bu hakikaten etkileyici bir unsur mu?
Tabii ki astroloji nedir? Astroloji gök cisimlerinin, yıldızların yer değiştirmesiyle insanlar üzerindeki frekansların da değişmesi demektir aslında. Herkes burcunun özelliğini mutlaka zaten taşır. Tabii ki bu da bir etken oluyor ikili ilişkilerde, sosyal ilişkilerde, etkileşimlerde. Biz bunlarda yardımcı olmaya, yol göstermeye çalışıyoruz.
Biz erkek kısmı için burçların çok fazla bir önemi yok. Ha, istisnalar kaideyi bozmaz ama şimdi ben kalkıp da size gelip benim böyle bir birlikteliğim olacak, ismi şu, <laughs> cismi şu, bir bakar mısın demek bana çok şey geliyor. Enteresan ama kadın kısmı buna muazzam önem veriyor.
Aslında sadece bayanlara yönelik değil, sadece toplumumuzda bastırılmış bir durum var bununla ilgili. Erkekler işte fal bakımdır, tarottur, spiritüalizmdir, astrolojidir, bu konulara çok uzak gibi görünüyor ama sadece bastırılmış kişiliklerden dolayı toplum baskısı diyelim. Ama çok da fazla erkek müşterilerimiz de var. Uyum analizi yaptırmak isteyenler de var ki çok da etkili bir sonuç alıyoruz.
Uyum analizi nasıl oluyor?
Burçlar arası uyum analizi. Yani bir boğasınız ki zaten. Boğa burçları mükemmeliyetçidir. Hata kabul etmez, sıfır hata ve kendini çok sever. Dış görünüşüne özen gösterir, bakımı sever.
Evet.
Bu kişiliğe baktığımız zaman bu kişiliğe uygun ve kaldırabilecek biri lazım. Yanında taşıyabilecek bir etken olması gerekiyor. Kimdir? Size bir çalışma hırsı vardır, azim vardır. Size de hırslı biri lazım. Siz kös kös yatan birini mesela istemezsiniz hayatınızda.
İmkanı yok.
Kafası çok çalışmayan birini de istemezsiniz. Zeki biri olması gerekiyor. Tabii ki bunun için de burç analizi gerekiyor. Bizim alanımızdan bakıldığı takdirde. Tabii ki bunun için ruh eşi bulmak da çok önemli. Bu da spiritüalizme girer. Karakter özellikleriniz burca göre uyumluysa zaten sorun aşılamayacak bir durum değildir. Biz bunlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki benim o diyemediğim cümle strip, çok özür dilerim.
<laughs> Evet, spiritüalizm.
Vallahi cidden cidden söyleyemiyorum.
<laughs> Spiritüalizm.
Bunu biraz açalım. Şimdi burada bu anlamda insanlara ne vereceğiz ya da ne göstereceğiz?
Şimdi spiritüalizm nedir? Spiritüalizm farkındalıktır, uyanmaktır, ruhun dinginliğe ulaşmasıdır. Artık uyandım, oldum, piştim. Herkesi affedebiliyorum. Affettim. Geçmişte bıraktığım herkesi affettim. Sorun yaşadığım herkesi affettim. Ruhumu dinginleştirdim artık. Bu ne demek oluyor? Ruhun rahat ve özgürse kimseyle bir sorunu yok. Kendinle de barışık şekilde yaşamana sebep oluyor. Sorun yaşamadan hayatına devam etmek istiyorsan zaten spiritüalizmi bilmiş olman gerekiyor. Bu alanda da çok iyi gidiyoruz. Çok şükür dönüşlerimiz de çok güzel oluyor. Bir fedakarlık yapıyoruz aslında kendimizden. Affediyoruz. Biz bunu öğretiyoruz insanlara. Affedin.
Benim en çok merak ettiğim mevzu. Şimdi herkes psikologlara gidiyor, çok deli dehşet paralar veriyor.
Evet.
İnşallah benim kızım da psikolog olacak nasip olursa.
İnşallah.
Giriş kısmına benim fotoğrafımı asacak oraya, Mustafa Karapınar falan.
<laughs> İnşallah.
Hani maksat şey, pastadan pay almak hesabı.
Tabii.
Şimdi psikologlardan size gelen var mı?
Tabii ki.
Ciddi misin?
Evet. Yani tabii ki burada şu an isimlerini veremeyeceğim ama onlar programı izlediği zaman kendilerini bilecekler.
Tabii isim. Ne diyorlar mesela? Şimdi herkes geliyor bana anlatıyor, anlatıyor, ben doluyorum.
Tabii.
İnsanlara çözüm bulmaya çalışıyorum. Ben geliyorum sana anlatıyorum. Yani bu nasıl bir şey?
Aslında aynı silsileye devam ediyoruz. Sıradan bir arkadaşınızla da gidip konuşabilirsiniz ama sıradan gidip konuştuğunuz arkadaşınız evet sizin yükünüzü hafifletebilir. Ruhani olarak da size iyi gelebilir ama çözüm bulabilir mi? Biz çözüm bulma noktasında devredeyiz.
Peki biz psikolog, psikolog size, siz kime?
<laughs> Biz uyandık ama fedakarlık yaptık işte, uyandık biz.
Peki uyanmak için.
Kendimize iyi gelebilmeyi öğrendik. Ruhumuza iyi gelebilmeyi öğrendik. Nedir bu? Doğa yürüyüşüdür, doğadır. İnsanlara iyilik yapmaktır. Karşılıksız ama. Yani ben karşımdakinin güçlü olmasını istiyorum ve güçlendirmek için elimden geleni yapıyorum. Bu beni deşarj edebilir. Negatif elektriğimi alabilir. Hayvanlara yardım edebiliyorum. Çocuklara yardım edebiliyorum. Ben de bu şekilde deşarj olabilirim mesela. Negatif elektriği atmaksa eğer problem.
Onu biz de yapsak size gerek kalmayacak o zaman. Ya o dediğiniz doğa yürüyüşünü falan yapsak.
Doğa yürüyüşünü herkes yapıyor ama aynı kafayla değil işte. Hani sorunu yanında doğaya da götürebilirsin. Kafada bir şeyleri bitirmek gerekiyor. Bunun için de ruh önemli. Tek başına düşünce gücü hiçbir şey değiştiremez.
Telefonu alma, telefonu kapat
Yani.
gibi. Peki bu tarot olayında nasıl oluyor? Bir sürü kartlar var.
Evet, 78 kartımız vardır. 78 kartında 78 ayrı bir yorumu vardır. Kartlar enerji, o anın enerjisiyle evrensel bir durumdur. Sizin enerjinize dayalı o an yaptığınız bakımlarda çıkan sonuçlar tabii ki 3 gün sonra değişebilir. Çünkü sizin duygu durumlarınıza bağlı olduğu için 3 gün sonra orada çıkan yorumlar da değişebilir. Kartlar hangi dizilimden başlarsa onun üzerinden yorumlar devam eder. Zaman verir mi? Tarot zaman verici değildir ki hiçbir alanda zaman veremeyiz. Bu aykırı bir durum olur. Zamanlayıcı değil, sadece gidişatınızda yol göstermek ya da enerji toplamak istiyorsanız enerjisel bir durumdur aslında tarot.
3 vakte kadar diye bir şey yok yani.
3 vakte kadar diye bir şey yok, evet.
Peki bu neden insanlar fala daha çok önem veriyor, değer veriyor?
Aslında
Veya onun ya da senin söylediklerinin mukabilinde hayatlarını şekillendiren bir sürü insan oluyor.
tabii insanların hayatlarına dokunmuş oluyoruz bir yerde aslında ya da yön vermiş oluyoruz. O yüzden gelecekle ilgili bir şey söylenilmez ya da söylemek istemeyiz. Hani çok eskilerden kainler vardır, savaşı bildi, onu bildim. Onu bilemiyorum. Belki içgüdüseldi, belki altıncı hissiydi falan. İnsanlar aslında duymak istediği cümleleri konduramadıklarında bize gelirler.
Evet, ben mutlu olmak istiyorum ama birinin beni desteklemesi gerekiyor. Arkadaşıma söyleyemiyorum, eşime dostuma söyleyemiyorum, anlatamıyorum, yargılanırım. Tabii ki bizim bir toplumumuzda baskı olduğu için yargılanma korkusu. Bu şekilde bize geldiklerinde biz yön gösterici oluyoruz aslında bir yerde. Tabii bu da bir sorumluluk olur. En uygunu kişi için hangisi ise ve onu zedelemeden, zarar vermeden bu şekilde ilerleyebiliyoruz.
Peki izleyicilerimiz <clears throat> ne bulacak, ne görecek ya da nasıl bir yöntem izlemelerini sizden mi öğrenecekler?
Şöyle, evet, içinden çıkamadıkları olaylar varsa tabii ki psikologlarımız da var, psikiyatristlerimiz de var. Biz psikolojik boyutta ilgilenmiyoruz zaten. Biz o alanda spiritüalizm. Ruha iyi gelebilmek, analiz etmek, neyi göremiyorsun, neyi kaçırdın. Çünkü insanlar bazen sorunların içinde olduğu zaman gözünün önündeki bir şeyi de kaçırabilir. Aynı yerde bir yoğunlaşma yaşadıkları için. Biz o yoğunlaşmadan onları çıkarmamız gerekiyor. Önce ben dinginim, evet sakinledim, dinginim ve mantıklı düşünebiliyorum o farkındalığını yarattıktan sonra kişilerde zaten doğru yol kendiliğinden geliyor. Bunu bulabilirler. Astrolojide tabii ki yapacağımız programlarımızın ilerleyen günlerinde de görecekler. Astrolojide biz çift uyumlarına, ikili ilişkilerde, evet biz geçinemiyoruz ama biz niye geçinemiyoruz hayatındaki kişiyle? Belki evrensel bir durum vardır. Belki <laughs> evrende bir enerji akışınız tamamlanamıyordur. Bunlarla alakalı olabilir. Biz bunları analiz edebileceğiz. Tarot belki kişiye açabiliriz. Canlı yayın yapabiliriz gibi.
Uzaya mesaj göndereceğiz yani. Daha doğrusu evrene mesaj göndereceğiz.
Evrene mesaj çok önemli. Olumlamalar çok önemli. Bunları zaten önümüzdeki programlarda açacağız. Olumlamalar nasıl yapılır? Hangi saatlerde yapılır? Ritüel demiyoruz. Ritüel farklı bir alan. Olumlamalar yapabiliriz. Herkes evrene neyi nasıl verirse o şekilde geri alır zaten.
Biraz da kendi reklamımızı yapalım. <clears throat> Şimdi Deniz'de saygın, çok sevilen ve ciddi anlamda da kitlesi olan bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Neden bizi seçtiniz?
Neden sizi seçtik? Öncelikle siz olduğunuz için sizi seçtik.
Eyvallah.
Kaliteniz, duruşunuz, verdiğiniz samimiyet ve güven için sizi seçtik. Ve umarım bu şekilde de devam edecek. Siz olmanız yeterliydi bizim için Mustafa Bey.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi bu kadar bir ne derler, sufle mi diyelim, verelim izleyicilerimize. Önümüzdeki günlerde Arzu Hanım sizlerle birlikte olacak. Sosyal medya hesaplarımızdan, kendi hesabından, bizim hesaplarımızdan sizlerle iletişim kuracağız. İşte merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ne varsa Arzu Hanım'a yayın günü ve saatinde aktaracağız.
Evet, Arzu Küçüktülü.
Instagram'da takip edebilirsiniz. Onu da söyleyelim. İsterseniz şey alalım Instagram hesabını.
Evet. Instagram hesabım Şahmeran olarak var. TC Arzu Küçüktülü olarak kendi Instagram hesabımda var. Şahsi hesabım. Oradan da yardımcı olabilirim. DM'den ulaşmanız yeterlidir. Telefon numaralarımız da zaten sosyal medyalarımızda sabit.
Ofisimize de gelebilirsiniz. Herkesi bekliyoruz o zaman. Yayınlarımıza, ofisimize, programlarımıza bekliyoruz.
Aynen. <clears throat> Ben vallahi şahsen merak ediyorum. Hiç bir şey yaptırmadım, baktırmadım ama yine diyorum yani özellikle kadın kısmının çok enteresan bir şekilde bir talebi var.
Erkeklerin daha çok ama. Erkeklerde daha çok.
Bunları da değerlendirelim bir ara.
Evet. Şu an biz DM'lerden mesaj alalım o zaman şimdiden.
Olabilir.
Programımız için Medya Karapınar'dan, DM'den programa ön hazırlık olsun o zaman. Merak ettiğiniz sorular varsa biz DM'den alalım. Programlarımızda bunları da cevaplayalım.
Benim ilk merak ettiğim soru Boğa burcu hangi burçlarla ilişkilidir?
Şimdi burada söylemeyeyim onu, program başladığında söyleyeyim.
Bence söyleyelim.
<laughs>
Kimle ilişki kurabilir, kimle kuramaz? Buradan başlayalım yani.
Kim ne kurabilir? Şimdi kendisi gibi hırslı ve inatçı olması gerekiyor. Boğa burcu bir boğa burcuyla olabilir, Oğlak burcuyla olabilir, Koç burcuyla olabilir.
İlla boynuz olacak yani.
<laughs> Maalesef aynı inat kategorisinde olması gerekiyor. Zekasını kullanabilen insanlarla birlikte olabilir çünkü. Evet, bütün burçlarımız zeki insanlardır ama doğru yolu bulamayanlar da olabilir. Bu bizim burçlarımız için de geçerli. Ama hırs özelliği Boğa burcunda ve kendini beğenme özelliği çok fazladır.
O zaman tahmin edeyim ben kesinlikle balıklarla veya kovalarla.
Su grubuyla olamazsınız.
Ciddi misin?
Evet.
Bak tutturdum bak.
Su grubuyla olamazsınız. Çünkü onlar biraz daha hayalperest yaşarlar. Hayal dünyaları geniştir. Balıklarda da mesela en belirgin yanlış bilinen özellik duygusal oldukları konusundadır. Hayır, onlar asla duygusal değildir. Evet, duygusal özellikleri olabilir ama bilinen en büyük yanlış budur. Onlar hırslıdır. Hırs için ağlayabilir.
Balık. Çok ilginç.
Evet, hırs için ağlar gibi.
O zaman ben şunu söyleyeyim. Ne kadar boynuzlu grup varsa bekliyorum.
<laughs> Evet, o zaman Boğa Burcu'ndan destek alıyoruz DM'de.
<laughs> Kesinlikle.
Boğa Burcu ile ilgili soruları ilk yayında yayınlayalım diyoruz. Soruları cevaplayalım. O zaman bekliyoruz bir dahaki program için.
Sizin burcunuz ne?
Benim burcum Oğlak.
Aa, demek ki ondan anlaştık biz.
<laughs> Evet, ondan anlaştık sanırım.
Evet, o da boynuzlu grubu.
Evet.
Ben çok teşekkür ederiz bizi takip ettiğiniz için. Her zaman diyoruz kanalımıza abone olun, bizlere destek verin, güç verin. Arzu Hanım ilerleyen günlerde gerek burç burç olsun, gerekse tarot konusunda, gerekse o söyleyemediğim kelime konusunda sizlerle olacak.
Spiritüalizm. <laughs> Spiritüalizm.
Bizleri takip edin.
Evet, hepinizi bekliyoruz. DM'den sorularınızı şimdiden bekliyoruz ve bir dahaki yayına kadar sorularınızın cevaplarını hazırlamış olacağız.
Hoşçakalın.